Check the mic and make sure it sound right, boy.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sonunda şöyle güzel bir potlar ve güzel bir işler yapmaya başardılar ve güzelliklerle devam ediyorlar. Wotofo firması yeni bir pot çıkardı. Pot değildi arkadaşlar, pot zaten vardı. Yeni bir coil sistemi çıkardılar. RPM 2 coil'leri, yani Manic Pod'u biliyorsunuz hepiniz. Videolarını birkaç ay önce atmıştım. Videosunu bakabilirsiniz isterseniz, linklerini bırakacağım zaten buralara. Şimdi yeni onunla beraber Whoop'un PMP coil'lerini kullanabiliyoruz rahatlıkla. Hatırlayacağınız üzere PMP coil'lerinde çok fazla bir likit akıtma sorunu vardı. Bayağı bir dert yanıyorduk ve Manic Pod'la beraber bunu açmışlardı. PMP kodlarını, yani şöyle bir parçayla beraber ekstra olarak alabileceğiniz bir şekilde yapabiliyordunuz. Şimdi ise Smok firmasının hepimiz halihazırda bildiğimiz üzere Wotofo ile beraber çalışıyorlar ve şöyle de yeni bir pod çıkardılar, coil çıkardılar. RPM 2 coil'leri arkadaşlar. Evet, yeni çıkardıkları coil'lerle beraber RPM 2 coil'lerini sarımlı olarak da yapabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Şu anda da şöyle gördüğünüz gibi ben Smok Nord 4 ile beraber yapacağım ve sizin de hepinizin çok severek beğenerek kullandığı Nord 4'lerin ve coil'lerini bulmakta sıkıntı çektiğimiz Nord coil'lerine sarımını beraber yapıp bu coil'le modla beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Pek fazla vakit kaybetmeden masa üstüne geçelim. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, WOTOFO SMRT POD Kit şu şekilde. Zaten bildiğiniz üzere bir ay, bir buçuk ay tam hatırlamıyorum. Önce bir Smart Pod Kit olaraktan şöyle tanıtmıştık. Şu andaki cihazla beraber RPM coil'leriyle beraber rahat bir şekilde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle cihazın kendisi. Aha, bunu sıkı sıkıya yapacak. Anlamıyorum Wotofo firmasına. Şöyle içerisinden şöyle bir büyük bir içeriklerinin olduğu bir parça. Şöyle bir kullanıcı kılavuzumuz. Şu şekilde de coil'in şöyle bir hava ayar düğmesiyle beraber nasıl yapacağımızı gösteren bir parça var. Şöyle şunları kenara kaldırayım arkadaşlar. Bu paketin içinde neler geliyormuş onları bir görelim isterseniz. Aynen, bayağı malzeme çıkıyor Wotofo firmasından alışık olduğumuz üzere. Şöyle arkadaşlar, bu sarılabilir RPM coil'lerini nasıl yapabileceğimizi gösteren bir, yani kullanıcı kılavuzu dediğim resimli olaraktan gösterdiği bir parça var arkadaşlar. Şöyle buradan bunu bakaraktan rahat bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben de daha önce yapmadım. Daha önce yaptım ama RPM coil'leriyle beraber yapmamıştım. Şöyle Type-C şarj aletiyle beraber geliyor. Şu şekilde bolca bir coil sarmamız için bir Pardon, pamuk. Şöyle yedek tellerimiz, mesh coil'ler şöyle. Şöyle içerisinde RPM2, pardon arkadaşlar, RPM2 coil'lerini sarabileceğimiz şöyle bir yedek parça çıkıyor arkadaşlar. RPM2 olması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü ben RPM2 coil'lerini RPM coil'lerine göre daha çok seviyorum. Şöyle artık kendimiz de sarabileceğiz. Şu şekilde de içerisinden bir adet yedek coil çıkıyor arkadaşlar. Şöyle D33 dedikleri. Şöyle 0.15 ohmluk 5.45 ila 50 watt arasında dediği şöyle bir de hava ayar düğmesi var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle podun kendisi arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Zaten arkadaşlar bu cihazı tanıtmayacağım arkadaşlar. Cihazı bileniniz zaten vardır. Diğer cihazla beraber aynı. Herhangi bir değişiklik yok. 2000 miliamperlik bir bataryası var. Şöyle her şeyiyle aynı şekilde Manik podu biliyorsunuz. İsteyenler için de videosunu şuraya bir yere bırakırım. Ona göre bakabilirsiniz arkadaşlar. Buna bakmaya gerek yok. Şöyle bir isterseniz şunu şuradan ayarlamasını yaparaktan koydum. Mesela yarım olaraktan çevirerekten şunu şuraya doğru içeriye doğru kaktırdığımızda sıkıntısız bir şekilde bunu bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Maalesef keşke şunu değiştirselermiş. 510 drip tip kendimizinkini kullanabilirmişiz. Şöyle arkadaşlar şu şekilde de ayrı olaraktan da satabilirsiniz. Bu PNP coil'ler için ya da Wotofo'nun olan coil'ler, pardon, Whoop'un olan coil'ler için arkadaşlar. Bunu bu şekilde de RPM2 olaraktan alabilirsiniz. Bu Wotofo'nun Whoop'un olanı. Şu şekilde de paketin içerisinde zaten kutunun içerisinde şu şekilde de bir RPM2 olaraktan çıkıyor. Bunu da bu şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz pek fazla vakit kaybetmeden bunun sarımına geçelim. Tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördünüz şöyle Manic Pod. Zaten bildiğiniz üzere Manic Pod'un herhangi bir şeysi yok. Hepiniz biliyorsunuz. İçerisinde üzerinde gelen coil ile beraber kullanıyorum. 0.17 ohm alıyorum üzerinde. Şöyle bir 43 Watt'ta bir deneyeyim.
Üzerinde olan öyle normal RPM2 coil'leriyle aynı. Şöyle ben üzerinde sarım yaptığım coil'i daha çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben de ilk defa sizinle beraber kullanacağım. Daha ben de kullanmadım. Şöyle 0.19 ohm alıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Nord 4 ile beraber kullanıyorum. 0.34 ohm'da, 34 watt'ta pardon. Şöyle bir buharlayalım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Smok firması gayet hızlı bir şekilde ilerliyor piyasada. Her ay 3-5 tane pod çıkarıyorlar, mod çıkarıyorlar, bir şeyler çıkarıyorlar. Ve RPM2 coil'lerini yapmayı bırakmışlardı. Ve ben RPM2 coil'lerini de gerçekten çok seviyordum. RPM coil'lerine devam ediyorlar. RPM coil'leri bir tık daha arka planda geliyor bana 2'ye göre. Ve şimdi Wotofo'nun RPM2 coil'lerini bu şekilde sarımlı olarak çıkarması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ve Smok Nord 4 ile beraber kullanmak çok çok iyi. Yani şöyle üzerinde şununla beraber kullanıyorum. 0.19 ohm alıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir aroma performansı alıyorum. Yani hepinize tavsiye ederim. Kesinlikle bu evet sponsorluk bir videosu ama beni bilen bilir, yani sponsorluk olsa da olmasa da ne varsa söylerim. Yani bu RPM2 coil'leri kullanması gerçekten çok güzel olmuş. Sarımını zaten biliyorsunuz. Daha önceki Manic Pod'da PMP coil'leriyle beraber sarımını aynı şekilde coil'li sarım yapması herhangi bir zorluğu yok. Videonun başında gördünüz zaten ama ufak bir hatada hemen o hatası biliyorsunuz. Ben ufacık bir teli hafif bir uzun kesmemle beraber, uzun bırakmamla beraber yani bir hata aldım ve biraz ucundan keserekten düzelttik o hatayı. Bu şekilde dikkat ederekten rahat bir şekilde sarımınızı yaparaktan, pamuklamanızı yaparaktan RPM2 coil'lerini ömür boyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece mesh coil'lerini alacaksınız ve mesh coil'lerin de bildiğiniz üzere uzun süreli kullanabildiğini, normal coil'lere göre daha fazla gittiğini hepimiz aşikarız, biliyoruz. Daha düşük wattlarda daha yüksek performans alabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde de zaten 6 tane coil ile beraber çıkması, yani ortalama ayda bir tane deseniz 6 aylık bir tane içim masrafından, coil masrafından kurtulacaksınız demektir yani bu. Yani hepinize kesinlikle tavsiye ederim. Ülkemizdeki durumları hepimiz aşikarız. Dolar kuru, fiyatların yüksekliği ve bu fiyatların yüksekliğiyle beraber ülkeye şu anda korona nedeniyle malzeme de girmemesiyle beraber büyük bir sıkıntı. Ama bu şekildeki bir malzeme inşallah gelir yakın bir zamanda ülkemize de ve siz de bunu rahat bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama Smok firmasının sevenler, Smok Nord 4 veya RPM2 coil'lerini kullananlar daha öncesinde ve şu anda RPM2 coil'leri bulmak biraz sıkıntı.
Ve bununla ilgili bir sıkıntı yaşayanlar için bu pod gerçekten çok güzel arkadaşlar. İsterseniz şu şekilde Manic Smart Pod Kit RPM2 coil ile beraber alabilirsiniz. Komple paket olaraktan. İsterseniz de şu şekilde sadece Smart Coil, yani sarılabilir coil'i RPM2 olaraktan arkadaşlar. Dikkat edin, bunu alırken şu üzerinde şurada Smart PNP yazıyor arkadaşlar. Bu PNP değil, RPM2 olacak. Yani şu kutuda gördüğünüz gibi şurasında Smart RPM2 yazacak arkadaşlar. RPM2 yazanları smoke firmalar podlarında rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi aroma performansı falan gerçekten çok güzel. Mesh coil'ler olması benim çok hoşuma gitti. Yani akıtma derdi herhangi bir şey kalmadığını düşünüyorum bununla beraber. Rahat bir şekilde kullanabileceğiniz ve cebinize gerçekten yararlı olabilecek bir RPM2 sarımı olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah hepiniz de bunu temin edebilir ve tadına varabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hep detaylı olaraktan gösterdiğime inanıyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olmadıysanız abone olmayı ve video beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.